Mel bir fikirdi. Hadi gidelim. Cunda Season iki.
Geçen sene söz verdiğimiz gibi bu sene de geliverdik. Şimdi geçen sene denize girdiğimiz sahile gidiyoruz.
Yapacağız. Ne yapacağız?
Bir şey. Zaten çok yok.
Hmm.
Hmm, it's a pink.
This is a rosé. Bir şöyle uzaktan bakayım. Benim? Ah, buradaymış şöyle. Hmm.
Bugün ilk sabahımız Bergama'daki. Ege ile buraya geleli bizim iki gün falan oldu, yazlıktaydık. Ama oraları çekmedim hiç. Ee, ama çok tatlıydı, çok güzeldi geçen seneki gibi. Şimdi Ege'yi bekliyorum. Buradaki köydeyiz, bir tane böyle bir köy. Orada, oradaki bakkala gideceğiz. Bakkaldan yumurta alacağız. Sonra kahvaltı edeceğiz. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Çok güzel olduğunun sen de çok farkındasın.
Yok valla. Bir şey söyleyeceğim. Biz seni... Buna antik kent glam'i adı veriyoruz. Az önce makyaj yaparken burada Ege ile All Too Well ten Minute Version akapella yaptık. Ben söyledim, o da müziğini çaldı. on dakika boyunca ıslık çaldı. İlk kez bir antik kente gidiyoruz. Arkeolog kartımı oynayacağım. Ege'ye belki benden hoşlanır.
Hmm.
Belki bana bu akşam çıkma teklifi eder.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Gelebilir miyiz?
Welcome to my crib. Aa, flashlı video tabii ki de var.
İslet date'imizdeyiz. Ee, ikinci. İkinci gecemiz.
Açma sesini duymak ister misiniz?
Evet, çok. Sonra bir de
Çocuklar.
dökülme sesini de duymak istiyorum.
Önce yengeninki. Senin en sevdiğin ses.
İyi, çok güzel.
Çok iyi. Üstelik upside down. Hmm, hmm, hmm.
Bu lor tatlısı.
Hmm.
Bir yerde başka, Türkiye'de başka hiçbir yer, dünyada başka hiçbir yerde olmayan
Hı hı.
o tatlı. Bizim, bizim lor tatlımız. Ya işte bu.
Hı hı hı.
Ay, uykuya hazırlanıyoruz da. Ha. Yine yapıştık.
Ya.
Günaydın. Yine ben aynı yerdeyim. Aynı kıyafetleyim galiba. Ee, bu sefer biraz daha erken ama saat. Bugün pazartesi olduğu için Ege çalışacak bugün. Son günümüz buradaki. Yarın ayrılıyoruz. Medeniyete geri döneceğiz. Çok güzel mor kelebekler var burada. Onlar dikkatimi dağıttı. Burada çeke, çekebilir miyim bakayım. Gittiler ama.
Seninle böyle uçsuz bucaksız Danimarka çayırlarında road trip yapmak istiyor canım. Ah, caught on camera.
Sırtında sinek var.
<gasps>
Sanki o senin böyle papağanın gibi konmuş omzuna.
Gel sineğim.
<laughs>
Ben Doğan kavurmacıymışım. Kaşı şöyle bir o sudan.
Gitmeyeceğiz. Yarın Vildan teyzenin doğum günü. Hakan amca bizi az önce telefonla arayıp e, onun için planladığı sürprizlerden bahsetti.
Evet, biz de Ece ile birbirimizi hep bu kadar çok seveceğiz. Ama bence biz daha da çok seveceğiz.
Evet. Çok hem de çok çok.
Anlı diye çıkıyor. Değil mi? Oradan.
Anneanneler evi değil mi?
Hayır, bize Centrum'dan. Yanında da bir tane bahçe domatesi yiyelim mi?
<laughs> Tamam. Yiyelim tabii ki. Hmm. Aynı anda yutmuş olalım. Hı hı.
Geçen sene arabayı getirdiğimiz otosanayi. Anlat et, ne yapıyoruz?
Cunda Adası'nda fast food, Gala Fast Food'a geldik. İçinde her şey olan, yargılanmadan tost diyebileceğimiz o yere geldik.
Sonunda.
Çok heyecanlıyız. Şimdi de limonata içiyoruz. Bugün on altı Temmuz. Annemin doğum günü. Yaklaşık yarım saat kırk dakika içinde buradan çıkıp yazlığa geri dönüyoruz. Bir lor tatlısı molası var ama.
Ee, tabii evet.
Çünkü bir yöntem gibiyim.
Kavuştuk. Yılın son lor tatlısı. Mm, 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 mm.
Herkes scar tissue falan da içeride.
Hmm. altı Temmuz e, ve önümüzde bir on on beş günü var Ege'nin gitmesine ve nasıl geçeceğini bilmiyoruz. Beni bugün şeyden aradılar, onu söyleyeyim. Konsolosluğa çağırdılar. İki gün sonra oraya mülakata gideceğim. Ve öyleyse eğer haftaya Çek Cumhuriyeti'ne dönüşebilir bu video birden.
Unexpected Çek Cumhuriyeti tatili videosu olabilir bu.
Unexpected Çekya tatili.
Niye söylemedin Lego?
Benim de bacağımı bir şey ısırdı ki sorma.
Hadi be, gider ayak.
Örümcekmiş benimki.
Evet Hakan amca, gidemeyeceğim galiba.
Polonya olabilir.
İstiyoruz. Biz şey düşündük işte Ece'yle, Ece atıyorum kışın taşınsa.
Şu kombinin elegantlığına bir bakın. Mm, mm, mm. Bir şey diyeceğim, sen uzun.
Bu bizim ilk konserimiz.
Evet. Geç kaldık sandık ve geç kalmadık. This a breakdown.
<laughs> Merhaba, merhaba. Anlatacağımız çok şey var ama ondan önce babaanneme geldik tak tak yemeye. Tak tak babaannemin yaptığı kreplerin adı. Ben küçükken ona böyle bir isim koymuşum bebekken diye. Adı Tak Tak. Biliyor muydun bu yüzden tak tak dediğimizi? Hayır ama tahmin etmişsindir.
Biliyordum. Evet. Bu senden çıkabilecek bir isim.
Şimdi babaanneme daha önce bir kere gelmiştik. Onda da çiçek almıştı Ege.
Bir kere geldik.
Ege istediği için, çok tatlı bir insan olduğu için. Ve bugün bizim deneyimlediğimiz en sıcak günlerden biri bu arada dünya üzerindeki.
Evet.
Ee, Ege'yi kaybetmek üzereyiz.
Ben de çok zorlanıyorum.
O yüzden onu sokmadım kadraja çok ama. Öyle yani, bence çok cute ve tatlı bir gün içindeyiz diye çekmek istedim. Ne uzun konuştum ya. Özlemişim ha çocuklar sizi.